Arkadaşlar Dolu Dolu Türkçe kanalından hepinize merhabalar, hoş geldiniz diyorum. İlk konumuz ses bilgisi. Ses bilgisiyle başlayacağız. Ee, ses bilgisinde neler işleyeceğiz hocam diyecek olursanız, ünsüz benzeşmesi, ünsüz yumuşaması, ünlü türemesi, ünlü düşmesi, ünlü daralması, ünlü değişimi gibi birçok alt başlığı mevcut aslında. Fakat bize bunlardan en çok lazım olanı ünlü düşmesi, ünsüz benzeşmesi, ünsüz yumuşaması gibi başlıklar arkadaşlar. Ee, ünlü türemesi ve ünlü değişiminde örnekler zaten e, az olduğu için Ö S Y M bunlarla ilgili soru sormayı pek fazla tercih etmiyor. Genelde şıklarda karşımıza çıkıyor. O yüzden bunlara da değineceğiz. Ee, nasıl sorular soruyor diyecek olursanız genelde bir dörtlük veriyor veya e, bir metin veriyor ve yukarıdaki dörtlükte hangi ses olayları vardır veya hangi ses olayları yoktur şeklinde sorular soruyor. Hazırsak başlayalım arkadaşlar. İlk konumuza geçelim. Evet. Türkçe'de harfler arkadaşlar sizlerin de bildiği gibi ünlü ve ünsüz olmak üzere ikiye ayrılıyor. Ee, ünlü harflerimiz kalın ünlüler yani A, I, O, U, ince ünlüler E, I, Ö, Ü olmak üzere arkadaşlar kendi aralarında ikiye ayrılıyor. Geriye kalanlar da ünsüz harflerimiz oluyor. Bunu genelde niçin anlatıyorum? Ee, çok fazla Ö S Y M soru sormuyor ama belki çözdüğünüz testlerde e, karşınıza çıkabilir. Biliyorsunuz ki büyük ünlü uyumu ve küçük ünlü uyumunda karşılaşıyoruz. İşte büyük ünlü uyumunda kalınla başlıyorsa kalınla devam eder, inceyle başlıyorsa inceyle devam eder şeklinde karşılaşabiliriz. O yüzden aklınızda bulunsun. En baştan başlayalım istedim. Hazırsak geçiyorum asıl ses olaylarımız arkadaşlar. Evet. Ee, ilk ses olayımız ünsüz benzeşmesi. Yani bir diğer adıyla ünsüz sertleşmesi arkadaşlar. Yıllardır e, belki de bu konuları işlemeye başladığınız ilk anlardan itibaren e, karşımıza çıkan fıstıkçı Şahap taktiğiyle e, başlayalım konumuza. Biliyorsunuz ki F, S, T, K, Ç, Ş, H, P sert ünsüzleriyle biten bir kelimeye B, C, D, G ünsüzleriyle başlayan bir ek geldiğinde ekin başındaki ünsüz sertleşiyor. Yani hocam ne demek istiyorsunuz diye soracak olursanız arkadaşlar şöyle örnek verelim. E, F, S, T, K, Ç, Ş, H, P ünsüzlerimizin yanında aynı zamanda Ç, T, K ünsüzlerini görürsek anlıyoruz ki burada bir yumuşama, e, pardon, burada bir sertleşme var arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Örneklerden daha iyi anlayacağız zaten. Geçiyorum. Örneklerimize gelelim. Evet. E, mesela F, S, ne dedik? F, S, T, K, Ç, Ş, H, P. Sert ünsüzlerimiz. Ç sert ünsüzü G ile başlayan bir yumuşak ek aldığında kendine benzeterek sertleştirmiş. Veya aynı şekilde Ş sert ünsüzüyle biten bir kelime e, yumuşak G harfimizle başlayan bir ek almış ve bunu kendine benzeterek çalışkan olmuş arkadaşlar. E, S sert ünsüzümüz G ile başlayan yine yumuşak bir ek almış ve K'ye dönüşerek sertleşmiş. Yine Ş sert ünsüzümüz yumuşak bir C harfini ekini alınca Ç'ye dönüşerek sertleştirmiş. Aynı şekilde örnekleri çoğaltabiliriz. İşte ayakta ekimiz ayakta'ya dönüşmüş. Yurttan dan ekimiz T'yi sertleştirerek tana dönüştürmüş. Ses deş ses teş olmuş. Bunun gibi birçok örnek e, sıralayabiliriz arkadaşlar. Fakat bazı istisnai durumlar var. E, mesela bazı birleşik kelimelerin bu kurala uymadığı görülür diye bir e, dipnot çizmişiz buraya. Nasıl diyeceksiniz? Dikdörtgen. T normalde bizim sert ünsüzümüzken burada G'nin K'ye dönüşmesi gerekirken dönüşmemiş arkadaşlar. Bu istisnai durumlara dikkat edelim lütfen. Akciğer örneğinde de yine aynı durum mevcut. Bazı matematik terimlerinde de bu kurala uyulmadığı görülür. Üçgen, beşgen gibi. Normalde e, biraz önce anlattığımız gibi Ç sert ünsüzüyle bittiği için bunu K'ye dönüştürmesi veya e, Ş'yi yine K'ye dönüştürmesi gerekirken dönüşmemiş, olduğu gibi kalmış. Bunlar istisnai durumlarımız, mutlaka unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, bir diğer önemli konumuz e, ünsüz yumuşaması. Diğer adı sessiz yumuşaması arkadaşlar. Sessiz yumuşaması nedir? P Ç T K ile biten bir sözcüğe ünlüyle başlayan bir ek gelirse eğer sözcüğün sonundaki P, Ç, T, K ünsüzlerimiz B, C, D ve G'ye dönüşüyor arkadaşlar. Veya yumuşak G'ye dönüşüyor. Evet, örneklerde daha iyi anlayacaksınız. Ağaç sözcüğü. I ünlüsüyle başlayan bir ek aldığında ağacı olmuş. Gördüğünüz gibi Ç, C'ye dönüşerek yumuşamış. Veya kağıt sözcüğü. I ile başlayan bir ek alarak T'yi D'ye dönüştürmüş, yani yumuşatmış. Çocuk U. U ile başlayan ünlü ekini aldığı zaman K harfi yine yumuşak G'ye dönerek e, yumuşatmış, dönüştürmüş, kendine benzetmiş diyoruz.
Dikkat etmemiz gereken önemli örneklerimiz var arkadaşlar. Bunlar basit olanlarıydı. Şimdi geçelim önemli örneklerimize. Adım. Adım aslında atmaktan adım olduğu için bazen e, metinlerde geçtiği zaman öğrencilerimiz bunu adım olarak e, bildiklerinden ayırt edemiyorlar. Bunun yumuşama olduğunu bilmiyorlar. Fakat lütfen dikkat edin arkadaşlar. Adım atmaktan adım olduğu için bunu yumuşama kabul ediyoruz. Ağardı. Ağ, saçları ağarmış derken kastettiğimiz saçların beyazlaması değil mi arkadaşlar? Yani ak olan beyaz, öyle değil mi? Dolayısıyla bunun kelime kökü ak, ağardı olarak yumuşamış oluyor. Yine yudum, yutmaktan yudum. Acıkmış, aç olmak, aç olmaktan acıkmış diyoruz, yumuşama oluyor. Giden, gitmekten giden. Yine kelime kökümüz git olduğu için burada da bir yumuşama var. Lütfen bunlara dikkat edelim. Bunları kaçırmayalım. Ee, şimdi bir sonraki kağıtta zaten bahsedeceğim ama bir takım istisnai durumlar var. O istisnai durumların da e, üzerinde duralım. Dikkat edelim arkadaşlar. Evet. Bazı tek heceli kelimelerde yumuşama olmaz demişiz arkadaşlar. Nasıl? Topu normalde U ünlü harfimiz. Bunu B'ye dönüştürmesini bekleriz. Fakat e, dönüştürmeyerek topu olarak kalmış. İşte bunlar da yumuşama olmaz diye e, söyleyebiliriz. Belki e, buradan nasıl soru gelebilir? İşte e, yukarıdaki cümlelerin hangisinde yumuşamaya aykırılık vardır şeklinde sorulabilir. Dikkat edelim. Eti yine yumuşamamış. Süte süt olarak kalmış. Saçın saçın olarak kalmış. Bazı tek hecelilerde yumuşama olmaz diyoruz ama bazılarında oluyor. Ee, mesela çok, U ekini getirirsek çoğu oluyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Bunda da yumuşama olduğunu görüyoruz. Bazı yabancı sözcüklerde de yumuşama görülmez. Ee, hukuk, hukuku olması, hukuku olmasını beklerken bakın olmamış. Çünkü bu yabancı kökenli bir e, kelime. Bu yüzden yumuşama görülmez arkadaşlar. İşte tabiat, tabiatı olarak kalmış. Devlet, devlete olarak kalmış. Yani yumuşama olmamış. Şunu kesinlikle unutmayın. Çok önemli, mutlaka şöyle işaretleyelim. Özel isimlerin sonunda bulunan sert ünsüzler kesinlikle yumuşamaz arkadaşlar. Mehmet, Mehmet'e olmaz. Zonguldak, Zonguldak olmaz. Öyle değil mi? Bunlar kesinlikle yumuşamıyor. Lütfen özellikle şunu unutmayalım.
Bir diğer unsur yumuşak G'ye dikkat. Bunu çok karıştırıyorsunuz. Ben birçok kez karşılaştım bu tarz sorularla arkadaşlar. E, psikoloğa yumuşak G'yi görünce hemen hocam burada yumuşama var ama soru hatalı mı acaba diye soruları getiriyorsunuz. Öyle bir durum yok arkadaşlar. Şimdi bu psikolog olarak mı yazılıyor? Hayır. Veya sosyolog olarak mı yazılıyor? Hayır. K ile yazılmadığı için arkadaşlar bunun sonu zaten G olduğu için e, bunlarda yumuşama yok diyoruz. Lütfen bu örneklere de özellikle dikkat edelim. Aynı şey diyalogta da var. Diyalog da yumuşak G ile yazılır yine. E, dolayısıyla K ile bitmediği için bunlarda da yumuşama görülmez. Çünkü yumuşama nedir demiştik biz? K'nin G'ye, e, P'nin B'ye, Ç'nin de C'ye dönüşmesi demiştik arkadaşlar. Aklımızda bulunsun. Şimdi ünsüz türemesindeyiz. Ünsüz türemesi nedir? Ünsüz türemesinde e, genelde etmek, olmak, kılmak e, fiilleriyle, yardımcı fiilleriyle e, oluşur ve geldiği kelimeyi sondaki ünsüzü ikizleştirerek kendine benzetir arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi af etmek, affetmek, red etmek, reddetmek, zanımca, zannımca, his etmek, hissetmek olarak sondaki kelime, e, sondaki harfi kendine benzeterek ikizleştirmiş. Buna da ünsüz türemesi diyoruz arkadaşlar. E, fakat ünsüz türemesi sadece etmek, olmak, kılmak e, fiilleriyle gerçekleşmiyor. Az sonra zaten bunları da işleyeceğiz. Evet, asıl dikkat etmemiz gereken konu ünsüz türemesinde bu örnekler arkadaşlar. Bunlar çok güzel örnekler. Lütfen dikkat edelim. Aklımızda tutalım. Bunları öğrenirsek e, ünsüz türemesini hallettik demektir gerçekten. Evet arkadaşlar, kelimemizin kökü hak. Sonunda ım ekini alarak K'yi çoğaltmış değil mi? Kendinden bir tane daha türeterek e, ünsüz türemesine yol açmış. Haddi. Kelimemizin kökü hat. İ ekini alarak D'yi türetmiş. Şer. İ ekini alarak R'yi türetmiş veya Rab. B ekini alarak, e, im ekini alarak B'yi türetmiş, kendine benzetmiş arkadaşlar. Tıbbi mükemmel bir örnek. Kelimemizin kökü aslında tıp. Burada hem yumuşama var değil mi? Tıp P B'ye dönüşmüş, hem de ünsüz türemesi var arkadaşlar. Yani bu kelimede iki tane ses, ses olayı var. Lütfen dikkat edelim. Yine set. Aslında set değil mi? Yine T D'ye dönüşerek yumuşama olmuş. Aynı zamanda D'yi türetmiş ve ünsüz türemesine sebep olmuş arkadaşlar. Sır, sırrım olarak yine R'yi türeterek ünsüz türemesine sebep olmuş. Bu örneklere lütfen çok dikkat edelim. Güzel, önemli örnekler bunlarla. Bir sonraki başlığımız ünsüz düşmesi. Benim de en sevdiğim e, ses bilgisi alt başlıklarındandır. Mesela arkadaşlar genelde cık cik cuk cuk küçültmekleriyle meydana gelir. En çok en sık karşılaşabileceğiniz örnekler bunlardır. Fakat tabii ki bunlar yine e, kolay örneklerimiz. Ünsüz düşmesinin de yine e, sizi böyle galeyana getirecek bir takım kelimeleri vardır. Onlara da dikkat edeceğiz. Yine değineceğiz arkadaşlar. Geçelim konumuza şimdi. E, sıcacık. Cık küçültme ekini almış. Kelimemizin kökü aslında sıcak değil mi arkadaşlar? Buradaki K'yi ne yapmış? Düşürmüş ve sıcacık olmuş. Dolayısıyla burada ne var diyoruz? Ünsüz düşmesi var diyoruz. Veya minicik, yine cik küçültme eki gelmiş. Kelimemizin kökü minik. K düşerek e, minicik olmuş. Yine ünsüz düşmesi var. Ufacık. Ufak kelimemizin kökü K düşmüş, ufacık olmuş arkadaşlar. Küçücük. Kelimemizin kökü küçük, K yine düşürmüş. Yumuşak, yumuşacık, çabucak, çabukcaktır aslında değil mi? K düşerek e, çabucak halini almış. Bunlara da arkadaşlar ünsüz düşmesi diyoruz. Fakat yine tabii ki bunda da dikkat etmemiz gereken bir diğer e, unsurumuz var. Bunlar da nelerdir? Güzel kelimeler, zor kelimeler, zor örnekler. Lütfen bunları da yine e, aklınızda tutun arkadaşlar. Üst teğmen aslında iki kelimeden oluşuyor. Doğru mu? Üst teğmen şeklindedir fakat bir T düşer ve üst teğmen olur. Yine bu da ünsüz düşmesi konu örnekleri arasında yer alabilecek güzel kelimelerden arkadaşlar. Yükseldi. Yüksektir değil mi kelimemizin kökü arkadaşlar? Dolayısıyla yükseldi olmuş, K düşmüş. Alçaldı. Alçaktan alçalmak. Dolayısıyla yine burada da ünsüz düşmesi var arkadaşlar. Ufaldı. Yine K düşmüş, yerine L gelmiş, ünsüz düşmesi. Adaş, adaş değil mi arkadaşlar? Yine üst teğmen örneğinde olduğu gibi D düşmüş ve adaş olmuş. Küçümseme, yine kelimemizin kökü aynı küçücük örneğinde olduğu gibi küçükken K düşmüş ve küçümseme olmuş. Burada da ünsüz düşmesi var. Seyreldi, seyrek Kelimemizin köküyken K düştü ve seyreldi olarak karşımıza çıkıyor. E, bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda kalan e, ses olaylarını işleyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra ses bilgisini bitirip uygulamalarımıza geçeceğiz. Uygulamalarda e, pratik yapa yapa zaten çok daha iyi anlayacaksınız. E, hiç merak etmeyin. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.